Evet, mis gibi bir sabahtan hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Erdem ve Touhou Luna gecelerine devam ediyoruz. Bakalım, en son hatırlarsanız süpürge üzerinde uçan bir cadıyı yenmiştik. Şimdi açıkçası şu an ne yapmamız gerektiğinden çok da emin değilim. Sola gidip yukarı çıkabiliriz. Yapalım bakalım. Sağa gidemiyoruz zaten. Bu arada S'ye basılı tutarak da skill'leri görebiliyoruz. Çok güzel. Şimdi biri bir şey anlattı. İnternette yorumlarda gördüm. Karakter sodayı içerken çöp kutusuna atmayı başarabilirsek altın alıyormuşuz. Nasıl yapacaksak? 10 altın aldık. Yani nasıl denk getiriyoruz acaba? Tam üstüne mi gelmemiz lazım? Yine <laughs> girmedi. Bazen sağa atıyor, bazen sola atıyor. Yani o karakterin mesela az önce sola attı. Yine girdi. 30 altın aldık. <laughs> Ama tabii ki gereksiz bir eylem yani. Detay olmuş. Şimdi diyeceksiniz Erdem oraya nasıl çıkacaksın? Güzel soru, ben de bilmiyorum. Ne yapsam ki? Vallahi tıkandım kaldım. Yani sol üstte bir kapı bulmuştuk hatırlarsanız. O kapının ne işe yaradığından çok da emin değilim. Vallahi nereye gideceğim? Aa, bir dakika. Şurada gitmediğimiz bir yer var. Aşağı ineceğim. Sağa doğru gideceğim. Biraz uzun sürecek ama mecbur yapacağız. Oh hayır ya. Hiç uğraşasım yok. Direkt sola gideceğim, şeyi bulacağım ya. Bura nere be? Ne var burada? Ha, burada eşya falan almıştık galiba. Şimdi soldaki bölgeye nasıl geçebilirim ki? Yani oyun diyor ki bize illaki sağa gideceksin kardeşim. Ama nereden sağa gideceğiz? Buradan değil. Kesinlikle buradan değil.
Mecbur burayı tekrar yapacağız. İyi geçiyormuşuz zaten. Niye böyle bir poz veriyorsam. <laughs> Çok havalıyım, aman Allah. Allah. Hayır. Yolumdan çekilin. Sizi pislik şeyler. Ya lütfen çekilin ya gerçekten. Yorulmak istemiyorum yani. Hayır. Ah be. Ne olur ne olur rahat bırakın beni. Mükemmel. Platformdan düştüm aşağı tuşa basılı tutup. X'e basarak, yani zıplama tuşuna basarak. Olaya gel. Mükemmel bir başlangıç değil mi arkadaşlar? Öldür beni ya. Öldür de kurtulayım vallahi bak. Olmayacak böyle şey. Şunları öldüreyim bari de seviye falan kasayım. Zaten 12 seviye olmak üzereyim. Yanıp yanıp sönüyor. Şimdi buradan geçmenin en iyi yolu yok. <laughs> Sabır. Evet. Buradan geçmenin en iyi yolu bu arka. Yok. Öldür beni. Ben videoyu durdurayım. Gitmem gereken yere gideyim, geliyorum. Tamam mı? Evet. Yolumuzun üzerinde bulunan telefon kulübesine gelip oyunu kaydettim. Ve gönül rahatlığıyla artık devam edebiliriz. Hem de sağa gitmediğimiz yere doğru. Tabii ölmezsem güzel olacak. Orası ayrı. Yeni bölge. Voil the Magic Library. Büyülü kütüphane. Sanırım yendiğim karakterlerden sonra girdiğim bölgelerin o karakterlerle alakaları var. Çünkü kütüphane falan bahsetmişti az önce yendiğimiz boss. Bu boss, boss diyorum. Bu düşmanlar gittikçe zorlaşmaya başladı. Burada biraz kasılabilir miyim acaba? Çünkü hala bunlara tek atamıyorsam eğer burada bir sıkıntı var demektir. Ve canımın çoğunu daha yeni bölgeye giremeden harcadım. Ne güzel değil mi? MP de azaldı baya. Ya eminim bu taktiklerin belli bir taktiklerin diyorum. Düşmanların belli bir saldırı düzeni vardır. Belki ona göre hareket etmemiz gerekiyordur. Bu 3 saldırıda öldü mesela. Zamanı yavaşlatıp dalmak gerekiyor bunlara. Yoksa yenebileceğimi pek zannetmiyorum açıkçası.
Girdiğim anda yavaşlatmam gerekiyor hem de. Yoksa çok acı çekerim. İyi güzel. Allah'tan kayıt ve şey yakında da. Yalnız ben buraya altına atabileceğimi pek zannetmiyorum. Şöyle yapsam. Sodayı aldım. Atamadım be. Atsam ne kadar altın verir ki acaba? Denemek istiyorum. Hadi Erdem, boş işlerle uğraşma, yoluna bak. Girmiyor ya, Allah Allah. Attık. Aldığım anda zamanı durdurup şuraya gelmem lazım. Atamadı, beceriksiz, böyle beceriksiz görmedim ben hayatımda. Kendimi kastetmiyorum tabii ki. Beni öldür de şurada doğayım ya. Öyle bir harcadın ki yedim, emdin resmen canımı. Çok güçlü karakterler. Beni bir öldürür müsün? Gitti lan. Pisliğe bak. Ya öldürme, öldür desem öldürmez var ya. Bunlar neyle çalışıyor şimdi? Etrafında yeşil avra olan eşyalar sadece zaman durduğunda hareket ederler. Aman ne güzel. Aman ne güzel. Nasıl geçeceğim ben onu sorma sahiptir. Böyle. Bu böyle olur. <laughs> Hayır, no. Şöyle yap geçebilir miyim acaba? Yeşil platform geri dönerse güzel. Tamam. Bunlar benim zamanı yavaşlatma özelliğimi alıyorlar. Hem de feci şekilde. Şu üçlü zıplama özelliğini bir yerden bulmam lazım. Yoksa bayağı acı çekeceğiz. Sen ne tarafa doğru dönüyorsun? Güzel. Zamanım kalmamış ki. Zaman paralizi olmuşum. Sizi hareket etmezken görmek de güzel ya. <laughs> Şuradan geçsem. Şurada eminim bir şeyler vardır. Yani boşuna yapmış olamazlar değil mi? Ben bu adamı görmüştüm.
Neyse buradan saldırabilirim. MP'min ağzına tükürdün. Grip Knife. Zaman durduğunda bıçakların üstüne basarak zıpla. Deneyelim. Yani başka bir şekilde geçebileceğimizi hiç zannetmiyorum çünkü. O şeyde de kullanabiliriz bu arada. Yine ilk bölgedeki yerlerde. Buraları da nasıl aklımda tutacaksam. Mükemmel gerçekten. Beleş XP arkadaşlar. 12'nin altını doldurduk. Kaldı geriye. Birader bence ölebilirsin. <laughs> Kalp şekline girmiş. Ne güzel. Şimdi deneyelim. Yani gizli bir bölge var mı diye baktım da yemedi. Tabii ben hala bir şeyler olduğunun kanısındayım diyecektim. Haritada da pek bir şey görünmüyormuş açıkçası. Solda bütün yerleri açmışız çünkü. Ama buradan nasıl çıkacağım işte. Asıl mesele o. Geçtiğim yerlerden gitmek canımı sıkmaya başladı. Adam zaman paralize etti beni ya. Mükemmel. Geçemiyorum. Bir gider misiniz arkadaşlar? Hayır. <laughs> Ya neden ya? Niye ölmüyorsunuz? Şu azıcık hasar verebiliyorum. Ama azıcık. Şerefsizler çekilin. <laughs> Öleceğim. Tek istediğim oyunu kaydedebileceğim bir yere ulaşmak arkadaşlar. Lütfen. Magic Points dediğinizi duyar gibiyim. Şimdi yakınlarda oyunu kaydedecek bir yer açıkçası yok. O yüzden ya en aşağı gidip oyunu kaydedeceğiz, MP'mizi, HP'mizi dolduracağız ya da yukarı doğru ilerleyeceğiz. Ki ben yukarı doğru ilerlemeyi tercih ediyorum. Git bir ya, git, Allah Allah. Hadi. Geçtim, vallahi geçtim. Şimdi burada ne var? Ben buraya niye çıktım? Bunun için çıktım. Pardon, vazgeçtim. Şimdi adamı stun etsem, dalsam olur gibi. Olur var gibi.
Ben şeyin altına saklanınca, duvarın altına, adam bana saldıramıyor. Eternal Clock. Süremiz arttı. 130 saniyemiz oldu. Mükemmel. Mutlu edici. Tabi bayağı da mücevher biriktirdik. Yani marketten de yükseltebiliriz süremizi. Ama şu askerler olunca pek bir işe yaramıyor. Çünkü direkt sıfıra iniyor. Nereye gidebilirim? Mecbur aşağı inip sağa doğru ilerleyeceğim. Oraya gitmedik çünkü. Kardeş git bir. Allah Allah. Adam öyle bir koşuyor ki arkamdan. Mübarek. Aşağı inip kaydetmek istiyorum. Lütfen öl. Siz görürsünüz. Gel, gel buraya. Kaydedelim. Gazozumuzu içelim. Kaydedelim. <laughs> No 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 no. Allah'tan bir kaydettik var ya. Allah Allah. Zaman durdur evladım. Başka türlü geçemeyiz bunları. Oo, Warp Zone. Şimdilik bir işimize yaramaz. Önceki bölgelere giderken yarayabilir. Adam zamanı yavaşlattığım halde burada, helal olsun. Bu arada burada mavi kapı var. Nasıl açabiliriz acaba? Bunlar bana hasar vermiyor. Bunlar direkt benim zaman özelliğimi elimden alıyorlar. Ki bu da sizi bekletmeme sebep oluyor. Yani o küçük düşmanlara sövebilirsiniz. Neyse, Allah'tan hızlı doluyor da. 50 saniye yeter buradan geçmem için.